bilmem neyim. Ya kardeşim para senin değil mi? Niye ağlayıp duruyorsun? Adam zaten vermeyecek olan adam sen orada ölüyor görse seni, ölüyor görse yine vermez, merak etme sen. Sen zannetme ki ben ona böyle ağlayayım zırlayayım belki acır da gider birisinden bulur getirir sana verir. Öyle bir şey olmaz. O yüzden de yani imanlar arasında burada da demek istiyor ki Tanrı, tamam mı? Yani sizden ödünç isteyen birisi olsa evet verin. Ama kardeşim imkanınıza göre verin ya. Arkasından ağlayacağınız parayı vermeyin ya. Arkasından ağlayacağın parayı niye veriyorsun kardeşim? Ben veririm. Verdikten sonra da arkama bakmam. Bak açık açık söylüyorum. Söylüyorum. Neden? Çünkü kardeşim verirse ben ona bir daha yardım ederim. Olur bir gün daha bir ihtiyacı olur, bir şey olur. Ha vermedi mi? Ben de artık ona bir daha bir şey vermem ki. İstese de vermem. Derim sen öncekini vermedin. Öncekini vermeden şimdi benden ne istiyorsun derim. Ha o da ne yapmış olsun? Aldığını kendine kar saymış olsun. Beni o kadar aldatmış olsun. Hiçbir problem yoktur bence. Anladınız mı? Yani size burada günah sokacak tek şey yalan söylemenizdir. Yalan söylemenin dışında hiçbir şekilde günah girmezsiniz. Yani vermeyince de günah girmezsiniz. Çünkü niye? Yalan söylerseniz günah girersiniz. Çok paranız vardır. Adama sırf vermemek için biliyorsunuzdur daha önce başkasından da almıştır. Milletin parasını ödememiştir. O böyle alışmıştır. Bütün imanlara bu ayeti söyleyerek az önce bizim kardeşimizin <laughs> söylediği gibi herkesten para istiyordur. Anladınız mı? Yani var var öyle insanlar da var kilisede. Ondan sonra faydalanan ve bunu yapıyoruz. Kardeş sen de ne yap biliyor musun? İmkanın kadarını ver. Bir zamanlar bir mafya filmi seyrettim. Aklımda orada çok önemli bir şey kaldı, bir sahne kaldı. Adamın birisi iki kişi yetimhanede büyümüşler. O yetimhanede büyüyenlerin bir tanesi mafya babası olmuş, öbürü de üçkağıtçı olmuş. Tamam mı? Şimdi bu üçkağıtçı olan herkesi dolandırıyor. Ama milleti de bundan niye korkuyor? Yani milleti dolandırıyor fakat millet bundan bir şey isteyemiyor korkudan. Niye? Çünkü bunun en samimi arkadaşı büyük bir mafya babası. O yüzden istemiyor insanlar. Yoksa onun gırtlağını sıkacaklar. Ama diyorlar ki, çünkü o adam diyor ki benim kardeşim arkadaşıma kimse zarar verirse ben onu, benim tek ailem diyor. Bakın o mafya babası onun için diyor ki bu benim tek ailem diyor. Yabancı bir film. Neyse burada çok önemli bir konu var. Onu anlatmak için bunu size anlatıyorum. Orada bu adam sürekli mafya babasının yanına geliyor. Böyle uygunsuz uygunsuz zamanlarda. Adam böyle tam önemli insanlarla toplantı yapacağı zaman filan. Mafya babasının yanındaki adamlar da biliyorlar ya buna verdiği değeri. Diyor yani tek ailem. O yüzden de bir şey diyemiyorlar. Paldır küldür geliyor. Yani diyor ki George, Oradan bir 20 dolar versene. <laughs> Ya koskoca mafya babasından 20 dolar istiyor. Düşünebiliyor musunuz? Taksiye vereceğim diyor, 20 dolar ver. Yani kapıdaki adamlara söylese onlar da verir. Ama bu veriyor. En sonunda böyle yapıyor yapıyor filan derken bir gün bu mafya babası iyice bıkıyor. Buna da bir şey diyemiyor. Çünkü dedik ya, tek ailesi olarak görüyor onu. O yüzden yani onu paradan önemli görüyor. Dikkatinizi çek. Burası önemli. Ne yapıyor biliyor musunuz? Diyor ki ya diyor, unuttum ismini, neydi onun adı ya? O üçkağıtçının. Çağırıyor onun yanına. Diyor ki gel. Geliyor. Diyor sana diyor bir işim düştü. Bak, iş vereceğim dese hayatta yapmaz. Çünkü adam üçkağıtçı ya. O yüzden hiçbir yerde çalışmak istemiyor. Sevmiyor adam çalışmayı ya. Diyor ki sana bir işim düştü. Diyor ki yapar mısın benim için? Diyor senin için canımı bile veririm ben. Biz diyor beraber yetimhanede büyüdük ya. Tamam diyor o zaman. Benim diyor çok önemli bir sıkıntım var. Nedir? Diyor biliyorsun bende çok para var. Diyor biliyorum. Çok diyor zenginim. Evet biliyorum. Paran da diyor hepsi burada duruyor. Çünkü niye? Kara para götürüp bankaya yatıramıyorum. Bankaya yatırsam devlet yakama yapışır. Soracak diyecek bu parayı nereden aldın? E diyor ben diyor bunu emanet edecek kimseyi bulamıyorum. Doğru, haklısın diyor. Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin. Gülüyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü kendisi hep onu dolandırıyor ya. Bir de milleti dolandırıyor. Kendinden biliyor yani. Öyle. O yüzden de diyor düşündüm taşındım karar verdim. Diyor ben diyor senden daha güvenilir, senden daha büyük benim bu parama, emanetime sahip çıkacak kimseyi diyor bulamadım. O yüzden de diyor ben kasamın, diyor bu benim kasamın anahtarları. Bu kasa diyor nerede? Kasa da nasıl biliyor musun arkadaşlar? Filmde yani bir ev gibi şey düşünün. Oda oda. Oda <laughs> o içerisi para dolu. <laughs> Diyor ki diyor bu kasanın anahtarları. Bu da zannediyor ki küçük bir kasa. Diyor ki gel diyor seni kasaya götüreyim. Kasaya gidiyorlar. Bir açıyor kapıyı, bir giriyor içeri. Her taraf para. Bu 20 dolar istiyor diye. Ondan sonra diyor ki tamam. Bundan sonra diyor bu anahtar sende, bu paraların bütün hepsinin sorumluluğu diyor sensin. Tamam mı?